Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Koç burçları, Gök kubbenin hareketli ritmiyle birlikte bu hafta sizler için yeni bir döngünün, yeni bir uyanışın ve özellikle refah bilincine doğru güçlü bir yükselişin zamanı başlıyor. Ekim ayının son günleriyle Kasım'ın ilk ışıkları arasında yer alan bu geçiş haftası, hayatınızın her alanında daha fazlasını hak ettiğinizi fark etme enerjisini getiriyor. Bu dönem, uzun süredir içinizde tuttuğunuz umutların artık dış dünyada görünür hale gelmeye başladığı bir dönem olacak. Evrensel enerjiler size artık şunu söylüyor. Koç, kendi ışığını saklama. Korkularını geride bırak ve sahip olduğun tüm potansiyeli dünyaya göster. Bu söz adeta bu haftanın mottosu gibi çalışacak. Çünkü gökyüzü, Koç burçlarının özellikle kariyer, maddi kazanç, yaşam düzeni ve içsel özgüven alanlarında büyük bir dönüşüme hazır olduğunu gösteriyor. 27 Ekim itibarıyla oluşan enerjiler, sizi yapmak istediklerinle gerçekten yaşadıkların arasındaki farkı görmeye ve bunu kökten değiştirmeye yöneltecek. Bu hafta bir dönüm noktası olabilir. Özellikle Koç burçları için, geçmişte emek verip karşılığını alamadıkları konuların yeniden gündeme gelmesi ve bu kez çok daha adil, çok daha zengin sonuçlar getirmesi bekleniyor. Evren, size emeğin bereketini sunmak üzere kapılarını aralıyor. Sadece sabırlı olmanız, inancınızı kaybetmemeniz ve cesur kalmanız gerekiyor. Refah sadece parayla sınırlı değil. Bu hafta ruhsal refah da ön planda olacak. Kalbiniz artık huzuru, sadeliği ve güven duygusunu arzuluyor. Zihinsel karmaşalar yerini netliğe, belirsizlikler yerini fırsatlara bırakacak. Özellikle 29 Ekim civarında güçlü bir iç sezgi dalgası hissedebilirsiniz. Sanki evren fısıldar gibi yönünüzü gösterecek. Bu dönem aynı zamanda Koç burçları için umut enerjisinin yeniden doğuşu anlamına geliyor. Uzun süredir bastırılmış motivasyon artık yeniden güçleniyor. Sizden istenen tek şey, inandığınız yoldan şaşmamak, geçmişteki hayal kırıklıklarının sizi yeniden korkutmasına izin vermemek. Çünkü Kasım ayının kapısında sizi bekleyen şey, yeni bir güç, yeni bir kazanç kapısı ve yaşamın size sunduğu taptaze bir umut. Gökyüzü size diyor ki, yeter ki adım at, Koç. Çünkü artık şans seninle yürüyor. Bu hafta boyunca hem maddi hem manevi olarak refahın titreşimini yükseltecek olaylarla karşılaşabilirsiniz. Bir sözle, bir teklif ile ya da beklenmedik bir buluşma ile kaderin yönü değişebilir. Evren sizi ödüllendirmeye hazırlanıyor. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir, yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın.
27 Ekim 2 Kasım 2025 Koç burcu haftalık yorumu. Bir dönüm noktasının eşiğinde. Sevgili Koç burcu, bu hafta gökyüzünün tüm rüzgarları senin yönüne esiyor. 27 Ekim ile 2 Kasım arasındaki bu süreç, hayatında büyük bir dönüm noktasına işaret ediyor. Uzun zamandır içten içe hissettiğin o yenilenme isteği, şimdi evren tarafından destekleniyor. Bir şeyler değişmek istiyor. Ama bu kez değişim dışarıdan değil, içeriden başlıyor. Kendine, çabalarına, inancına yeniden dönüyorsun. Geçmiş haftalarda yaşadığın kararsızlık, yorgunluk ya da belirsizlik duyguları artık yerini bir netliğe bırakıyor. Bu netlik, seni yalnızca başarıya değil, aynı zamanda içsel zenginliğe taşıyacak. Bu hafta refah sadece parayla ilgili değil. Refah, bu kez hayatının her alanında kendini gösterecek. İşinde, duygularında, ruhunda ve ilişkilerinde. Evren, sana bolluk bilincini öğretmek istiyor. Ve bunu yaparken seni bir dönüştürücü enerjiyle sarıyor. Artık hayatın direksiyonunda sen varsın. Ve yönünü umut, bereket ve iç huzura çeviriyorsun. İş ve kariyer liderliğin yeni safhası. Kariyer hayatında bu hafta güçlü gelişmeler seni bekliyor. Koç burcu, doğası gereği bir liderdir. Ancak bu hafta liderliğin sadece idare etmek değil, vizyon yaratmak olduğunu fark edeceksin. Uzun süredir üzerinde çalıştığın bir proje, belki bir fikir, belki bir hedef şimdi olgunlaşıyor. Artık fikirlerini duyurmanın, kendini göstermenin, ben buradayım demenin zamanı geldi. Gökyüzü bu hafta sana büyük bir profesyonel fırsat sunuyor. Bir teklif, bir anlaşma, bir iş değişikliği ya da terfi gündeme gelebilir. Fakat bu fırsatın kilidini açmak için sakin, planlı ve kararlı olman gerekiyor. Mars ve Jüpiter'in enerjileriyle bu hafta iş dünyasında adeta parlıyorsun. Zihnin hızlı çalışıyor, stratejik düşünüyorsun ve liderlik sezgilerin seni doğru yönlendiriyor. Özellikle 29 Ekim civarı, çevrendeki insanları etkileyebilme gücün çok yüksek olacak. Bir konuşman, bir sunumun ya da kararın uzun vadeli başarıların kapısını aralayabilir. Ancak dikkat! Bu enerji aynı zamanda sabırsızlık getirebilir. Evren senden disiplinli bir cesaret istiyor. Evet, harekete geç. Ama plan yapmadan değil. Çünkü bu hafta attığın adımlar geleceğinin zeminini oluşturacak.
Bazı koç burçları için bu dönem kariyer yönünü tamamen değiştirebilir. Yeni bir iş alanı, yaratıcı bir girişim ya da özgür bir meslek fikri seni heyecanlandırabilir. Eğer kendi işini kurmak istiyorsan, gökyüzü şimdi tam zamanı diyor. Ve unutma, Koç burcu, sen bir öncüsün. Yolları sen açarsın. Ve bu hafta attığın adımlar sadece seni değil, senden sonra gelenleri de aydınlatacak. Maddi refah ve zenginlik, bolluk döngüsü açılıyor. Bu hafta bolluk bilinci senin için çok güçlü çalışıyor. Para, bu dönemde yalnızca bir araç haline geliyor. Gerçek zenginliğin, emekle, inançla ve sevgiyle birleştiğinde nasıl büyüdüğünü görüyorsun. Uzun süredir çabaladığın bir konuda gelir artışı ya da beklenmedik bir kazanç yaşanabilir. Bir borç kapanabilir, bir alacak tahsil edilebilir veya yeni bir gelir kapısı açılabilir. Bu hafta özellikle finansal istikrar enerjisi devrede. Ama esas önemli olan şu: artık sadece kazanmak değil, akıllıca yönlendirmek önem kazanıyor. Bu dönem, birikim, yatırım veya iş ortaklığı konularında bilinçli davranmak büyük kazanç getirebilir. 28 Ekim'den itibaren Venüs'ün etkisiyle maddi konularda şans kapıları açılıyor. Küçük bir fikir büyük bir getirinin başlangıcı olabilir. Yeter ki güvenini kaybetme. Bazı koç burçları için bu hafta finansal bir destek, beklenmedik bir teklif veya aileden gelen bir yardım da gündeme gelebilir. Bu enerjiyi en iyi şekilde kullanmak için şükür bilincini hatırla. Unutma sevgili koç. Zenginlik zihninde başlar. Bu hafta senin zihninde bir bolluk devrimi yaşanıyor. Yaşam ve içsel dönüşüm umudun yeni adresi. Bu hafta hayatında birçok şeyin anlamı değişiyor. Artık olaylara tepki vermek yerine bilinçle yön vermeyi öğreniyorsun. Bu farkındalık ruhsal bir olgunluk getiriyor. Geçmişte seni zorlayan bazı olaylar bu hafta anlam kazanacak. İyi ki yaşadım diyeceğin dersler yüzeye çıkabilir. Çünkü artık acı bile öğretmenine dönüşüyor. Bu dönem Koç burçları için büyük bir içsel yenilenme haftası. Evren sana daha bilge bir benlik sunuyor. Artık sabırsız değil, kararlı bir koç olmaya başlıyorsun. Ve bu olgunluk hayatının tüm alanlarına bereket getiriyor. Evinde, ortamında, çevrende de yenilik isteği artabilir. Taşınmak, ev düzenini değiştirmek, yaşam alanını sadeleştirmek gibi kararlar alabilirsin. Sağlık ve enerji dengeni buluyorsun. Bu hafta bedenin ve ruhun arasında güçlü bir bağ hissedeceksin. Mars enerjisi seni oldukça aktif kılabilir. Ancak bu enerjiyi doğru yönlendirmezsen stres ya da yorgunluk ortaya çıkabilir. Bu yüzden bu hafta denge senin anahtar kelimen. Fiziksel aktivite, spor, dans, doğa yürüyüşleri senin için adeta terapi etkisi yaratır. Koç burcu olarak hareket senin ilacındır. Beslenmede doğal ve sade seçimler yapmak, su tüketimini artırmak ve uykuna dikkat etmek enerjini yüksek tutacaktır. Ayrıca 31 Ekim civarında zihinsel olarak derin bir farkındalık yaşayabilirsin. Bir düşünce, bir iç ses, bir rüya sana yol gösterebilir. Ve evren der ki, bedenine saygı, ruhuna sevgidir. Sen bu hafta her anlamda şifalanmaya başlıyorsun. Aşk ve ilişkiler, duyguların yeniden doğuşu. Sevgili Koç burcu, bu hafta aşk senin için hem bir uyanış hem bir sınav olacak. Çünkü duygusal alanında derin bir yenilenme başlıyor. Eğer bir ilişkin varsa, partnerinle arandaki iletişim bu hafta çok daha dürüst, daha samimi ve daha ruhsal bir boyuta taşınıyor. Uzun süredir bastırdığın duygular artık kelimelere dökülüyor. Bir konuşma, bir itiraf ya da bir yüzleşme, ilişkinin seyrini değiştirebilir. Ama bu değişim korkutucu değil. Tam tersine, bu hafta sevgi seni özgürleştiriyor. Kendini ifade etmekten korkmadığında sevgi gerçek anlamını buluyor. Bekar Koç burçları için ise bu hafta aşkın gökyüzünden yeryüzüne inişi gibi. Bir tanışma, bir bakış, bir anlık elektrik. Bu kişi sadece duygusal değil, ruhsal olarak da seni etkileyebilir. Birlikte büyümek, birlikte üretmek enerjisi taşıyan bir bağ gündeme gelebilir. Geçmişte yaşadığın bir ilişkiyle ilgili kapanış da olabilir. Ama bu kez kalbinde sitem değil, şükran var. Çünkü artık anlıyorsun ki her bitiş seni daha güçlü hale getirmiş. Ve evren sana fısıldıyor. Aşk, kendini olduğun gibi sevmekten başlar. Sen bu hafta önce kendini sevmeyi hatırlayacaksın. Ve o sevgi seni hak ettiğin aşka götürecek. Sevgili Koç, bu hafta hayatının her alanında refahı, bereketi ve iç huzuru birlikte deneyimleyeceksin. Ne kadar çok sevgiyle yaşarsan, o kadar çok bereket seni bulacak. Ne kadar umutla ilerlersen, o kadar çok mucize yoluna çıkacak.